Evet, burada çürük su hortum vakası var. Su hortumu patladı. Beyne gelen su hortumları değişiyor şu anda. Eski hortuma bakalım şöyle. Şu şekilde çürümüş hortum. Görüyorsunuz. Daha önce düzensiz antifriz kullanıldığı için bakın. Kireç parçaları. Bu şekilde hortumu çürütmüş. Bakın. Böyle eski hortumlar varsa, çürümüş hortumlar varsa mutlaka değiştirin. Uzun yola çıkacaklar için özellikle söylüyorum. Yolda motor ısınıyor. Yüksek ısı ve basınçtan dolayı eski çürük hortumlar patlayabiliyor. Öyle değil mi Ömer Usta?
Aynen öyle. Hortum özelliğini kaybettiği için zamanla antifriz kullanılmadan dolayı o şekilde yırtılabiliyor, elinizde kalabiliyor. Uzun yolda sizi bırakır. Hortumlarınızı kontrol ederek yola çıkabilirsiniz.
Teşekkürler.